Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Özellikle sıcak yaz günlerinde veya yoğun bir antrenman sonrası vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey nedir? Tabii ki hidrasyon, serinleme ve yenilenme. Bugün bu ihtiyacımızı mükemmel bir şekilde karşılayacak, aynı zamanda sindirim sistemimizi destekleyecek ve inanılmaz ferahlatıcı bir konuyu ele alıyoruz. Salatalık ve dereotu ferahlığı smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, bu smoothie adı bile ferahlık ve sindirim diyor. Peki bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki salatalık, dereotu ve limon bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle hidrasyon ve sindirim üzerindeki olumlu etkileri nelerdir?
Aslıcım, çok haklısın. Yaz aylarında vücudumuzun hidrasyona ve hafif sindirimi kolay besinlere ihtiyacı artar. Bu salatalık ve dereotu ferahlığı smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu hem içeriden serinletmeye hem de sindirim sistemimizi desteklemeye odaklanıyor. İçeriğindeki her bir bileşen bu faydaları sağlamak üzere özenle seçildi. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan sindirim sistemimiz de verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Benim danışanlarımdan biri özellikle sıcak havalarda şişkinlik ve ödem şikayetleri yaşardı. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, hem kendimi çok daha hafif hissediyorum hem de şişkinliğim azaldı, sanki içim ferahladı" demişti. İşte bu doğru sıvı seçimi ve doğru bileşenlerin kombinasyonu ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin ferahlatıcı ve sindirim gücüne. Tarifte bir orta boy salatalık var. Salatalık yaklaşık yüzde doksan beşi sudan oluşan bir sebzedir ve mükemmel bir hidrasyon kaynağıdır. Kabukları ile birlikte kullanmak lif içeriğini artırır ve sindirim sistemini destekler. Aynı zamanda salatalık doğal bir idrar söktürücü etkiye sahip olduğu için vücuttaki fazla suyun atılmasına yardımcı olur ve şişkinliği azaltır. Bir avuç taze dereotu ise bu smoothie'ye eşsiz bir ferahlık ve hafif aromatik bir dokunuş katıyor. Dereotu sindirimi rahatlatmaya, mide gazını azaltmaya ve bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olan doğal bir diüretiktir. Yarım limonun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur.
Limonun hafif ekşimsi tadı, salatalık ve dereotunun ferahlatıcı etkisiyle mükemmel bir denge oluşturur. Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür.
Tarifteki keten tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle keten tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. Bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslı'cım. Bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı keten tohumu hem çözünür hem de çözünmez lifler açısından çok zengindir. Bu lifler sindirim sisteminin düzenli çalışmasını destekler, bağırsak hareketlerini hızlandırır ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca omega üç yağ asitleri de içerdiği için genel sağlığa katkıda bulunur ve tokluk hissimizi uzatır. Keten tohumu smoothie'nin doyuruculuğunu artırırken salatalık ve dereotunun ferahlatıcı lezzetini bozmaz. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de sindirimi destekleyen, lifli ve ferahlatıcı harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle sıcak havalarda serinlemek isteyenler, sindirim sorunları, şişkinlik ve ödem şikayetleri yaşayanlar veya sadece vücuduna iyi bakmak ve kendini daha zinde hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçenektir. Öğle ve akşam yemeklerinin yanında hafif bir alternatif olarak da tüketilebilir. Kendinizi hafiflemiş, yenilenmiş ve enerjik hissedeceksiniz.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle salatalık ve dereotu ferahlığı smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle sindirim ve ferahlatıcı etkisi çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve ferah kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.